Haydi diyelim ki cehalet var. Cehaletten beter bir cehalet daha var. O da, siz söyleyin, bilmediğini bilmiyor. Bak, bilmediğini bilse aferin, bu adam yine insaflı. Bilmediğini biliyor. Ya bir de bilmediğini bilmemesi, ne dersiniz? Bundan beteri yok. Efendim sordular bir soru. İnsana her sorulan soruya cevap vermek zorunda değilsin ki. İmam-ı Malik Hazretleri var, Maliki mezhebinin müçtehidi. Muhteşem bir alim. İmam-ı Malik, hani İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel, bir de İmam-ı Maliki var. Malumunuz Malik bin Enes, İmam-ı Malik büyük müçtehit. Bir gün onun huzuruna bir Müslüman gelip soru sormak istiyor. Bir kağıda soracağı soruları yazmış. kırk tane soru hazırlamış, İmam-ı Malik'e soracak. Buyurun sorun diyor. Adam soruyor, bir, şu şöyle midir? Cevabı, la edri, bilmiyorum diyor. İki, bilmiyorum. kırk tane soru soruyor, bunun sadece iki tanesine cevap veriyor, biliyorum diyor. otuz sekizine bilmiyorum diyor. Adam şaşıyor, diyor ki, ey imam, sen diyor kırk tane soru sordum, sadece iki tanesine biliyorum dedin, cevap verdin, otuz sekizini cevaplandırmadın. Sen daha diyor burada niçin oturuyorsun? Niçin maaş alıyorsun? Niçin ücret alıyorsun? Niçin bu makamı işgal ediyorsun? Aldığın ücreti, aldığın parayı, aldığın maaşı hak edebiliyor musun deyince diyor ki yavrum aklını başına al. Ben bildiklerimin maaşını, bildiklerimin ücretini alıyorum. Bilmediklerimin ücretini ödesen, dünyayı versen ödeyemezsin diyor. Bilmediklerim çok benim. Bildiklerimin karşılığıdır aldığım. Bilmediklerimin karşılığı henüz hiçbir hazine onu ödeyemez. E, insana sorular sorulur. Cevap vermek mecburiyeti yok. Veya biliyorsan cevap verirsin. Şimdi bir başsavcı hukukçudur. Hukuk tahsil etmiş, savcılık yapmış vesaire. Ama ezan-ı Muhammedi Türkçe okunur mu okunmaz mı? Bu ilmi bir meseledir, dini meseledir, dil meselesidir, din meselesidir, İslami bir meseledir. Lisanı ilgilendirir, dini ilgilendirir, İslam ilimlerini, Arapçayı ilgilendirir, Türkçeyi, lisan ilmini. E sen hukukçusun, din alimi değilsin.
Lisan alimi değilsin, edebiyatçı değilsin, sanatkar değilsin, tercüman değilsin, mütercim değilsin, Arapçayı bilmiyorsun. Daha sen niçin ezan Türkçe okunmalıdır, namaz Türkçe kılınmalıdır, Kur'an Türkçe okunmalıdır? Bunu söylemenin ilimle, akılla, izanla, irfanla, vicdanla bir alakası yok. Sormuş olabilir birisi. Eğer dürüst ise, insaflı bir insan der ki yavrum, bir talebe ise, herhangi bir kimse ise, kardeşim, yavrum, bu sorunun muhatabı ben değilim. Ezan Türkçe okunur mu, okunmaz mı? Bunu Diyanet İşleri Başkanlığı'na sor, falan alime sor, falan ilim adamına sor. Ben ilim adamı değilim, ben hukukçuyum demesi lazım. Benim ihtisasım, benim tahsilim buna yetmez demesi lazım. Bu çünkü dini bir mevzudur. İslami bir mevzudur. Ben İslam alimi değilim demesi lazım. Ben din alimi değilim demesi lazım. Bir savcı emeklisi kendisini din alimi yerine koyarsa bizim kıyametimiz kopmuştur. Tevekkeli mi memleket bir türlü sükûna, sükuta, huzura kavuşamıyor. Aklına gelen de konuşuyor, diline gelen de konuşuyor, bilen de, bilmeyen de, anlayan da, anlamayan da konuşuyor. Korkunç bir şey. Bir general emeklisi hayatta Kur'an'ı okumadığı, tefsir okumadığı, İslam ilimleriyle alakadar olmadığı halde kalkıyor, ayet okuyor, yorum yapıyor, Kur'an'da şu vardır diyor, bu yoktur diyor. Şu general emeklisine bakın ya. Ya sen harbiye mezunusun, ilahiyat okumamışsın, İslam'ı okumamışsın, Kur'an'ı okumamışsın. Senin fetva vermeye ne hakkın var? Şu memleketin haline bak. İslam'ın ne olduğu veya ne olmadığı ilim meselesidir. Bunun ilmi var. İlim, gazetecinin anlayacağı, anlatacağı, efendim bir hukukçunun, bir siyasetçinin, bir harbiye mezunu, kişilerin, emekli generallerin, emekli savcıların işi değil bu iş. Niye şu memlekette dini İslam'a saygı yok, ilme saygı yok, ihtisasa saygı yok? Neden bu işin ilim olduğunu kabul etmiyorlar?